Ha.
Aha o, o ne lan?
Aa var, araç var.
Kaç kişi var burada?
Ha, oy!
Aşağıda çatışma mı olmuş? Ha, aşağıda çatışma var.
Aynen.
Şurada durun da bir isimlerine bakın dürbünle. Ya dur ben de ineyim hadi. Ha, araç kaçıyor.
Biri kaçıyor. Kaçan random.
İsmi random ben.
Aynen öyle, ben gördüm.
Aynen, ha random şimdi çıktı. Burada canlı ben başka görmüyorum. Bir offroad var. Ha dur, truck.
Bir.
Teddy. Burada bir truck daha var. Bakıp geleceğim, alçakta kalıyor. Ha, orada biri var evet. O iki truck varmış.
Aha bu.
Ra
Orada orada. Bayıltıyorum.
Dur aynı anda sıkalım, bekle. Sağdakine ben atıyorum.
Abi birisi geliyor tekrar.
Sağdakine ben atıyorum.
Tamam dur, soldakini açacağım. Bir dakika.
Bu daha toplayacak ya. Hazır mısın?
Ah, dur yer değiştireceğim.
Abi ikisini de alıyorum ben o zaman.
Tamam.
Ya da dur. Sabit.
Tamam geçtim yerime. Siyahlıyı alacağım.
Sabit değiller ki.
A- abi uyarı atalım, uyarı.
Tamam, beyazlı bende.
Bir, iki, üç. Koşun.
Siz yaya inin, ben heliyi getireceğim. Uyarı atalım da orada adam soyuyorlar lan.
Ananı sikeyim düştüm.
Dikkat edin, orası bayağı tehlikeli inişi.
Ne kadar kalkmaz neyse. Ha?
Ne yapıyor lan o?
Kalktı tekrar.
Kalkmadı oğlum.
Topluyor, bende gösteriyor.
Bende de.
Yattığı yerden yapıyordur. O diğer giden...
Ben de aya-
Offline kitle şu senin adamını.
Abi bende şu an ayakta gösteriyor biliyor musun?
Ben bunu kelepçeledim.
Bir dakika bekle abi, geliyorum.
Çabuk kelepçele.
Aldım abi.
Tamam al.
Atın abi ikisini de arabaya. Şu ölen adamı da kaldırayım dur. Veya o...
Dur kapatayım onun kafasını.
Ka- ikisini de kapatın.
Offline.
Kapat abi kapıyı. Girmedi mi adam?
Attığının kafası kapalı mıydı?
Kapalı değil de off offline ikini.
Hayır bir saniye. Atamadım ki abi, bir dakika.
Ya.
Tamam çıkar onu.
Hadi oğlum. Burada yapılmayacak iş yapıyoruz.
Tamam.
Hadi bindim.
Apple Blindfold.
Hadi lan.
Tamam, atıyorum abi.
Ya off offline hadi ya.
Tamam abicim, bir saniye. Heh. Tamamdır. Heh, go. Kitle abi.
İyi lan, temiz oldu.
Temiz, güzel. İnşallah disconnect çekmezler, ne diyeyim.
Götürün atın şu herifleri. Şey Akiri'yi tekrar heliye yükleyin, onu Survivor adasına bırakacağım.
Dur onun şeyini alacağım. Ha, dursun o zaman. Hadi lan offline.
Yolladın mı? Atla.
Tamam. on bin.
Temiz.
Tamam şimdi Survivor adasına
<laughs> Bizi Seray.
Acun Ilıcalı'yla takılsın bakalım biraz şerefsiz. Orada madendeki garibanları soyuyor orospu evlatları.